Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Salat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, hayat bir yolculuk gibiydi. İnsan bir yolcuydu. Yolculuk Rahm-ı Mader'de başlıyordu ve uzun bir yola çıkılıyordu. Bu uzun yolun bir sonu vardı. Yol son bulacaktı. Yolun sonunda iki dünya vardı. Biri güzellikler diyarı, cennetlerdi. Diğeri cezalar yurdu, kötülüklerin dünyası cehennemdi. Hayatın anlamsız olduğunu söyleyenlerin, hayatın gelişigüzel olduğunu ifade edenlerin, varlıklar alemini var edenin olmadığını dillendirenlerin dünyasıydı. Kötülerin, kötülüklerin dünyası. Sömürücülerin, zalimlerin, katillerin, insan ve toplum üzerinde mühendislik yapanların dünyasıydı. Güzellikler diyarına imanla şereflenenler gidiyordu. Kur'an-ı Kerim'de kurtuluşa erenlerin özellikleri açıklanıyordu. Birinci özellikleri namazdı. Ama bu namaz huşu ikliminde olan namazdı. Huşu ise namazın canıydı, ruhuydu. Huşu ile namaz kılma kulluğun ihtişamıydı. Kulluk konumunun en asil haliydi. Huşu ile namaz kılan bir mümini seyretmek, yeryüzünde en etkin bir güzelliği seyretmektir. Hatta ondan da ileri bir güzelliktir. Varlığını bir manaya kilitlemekti. Bütün varlıklardan soyutlanmaktı. Sanki cansız bir bedenin ayakta durmasıydı. Ümitle korkunun haletleriyle harmanlanmış bir varlıkla karşı karşıyaydık. Yani huşu ile namazını kılan bir müminle karşı karşıyaydık. Namaz, müminin Rabbi ile konuşmasıydı. Ayetlerin anlamlar dünyasına girmesiydi. Derin bir tevazuyla donanmasıydı. Hiçliğin iklimine girmesiydi. Bütün varlığıyla Rahman-ı Rahim'e muhtaçlığını duymasıydı. Sekinet içre olmasıydı. Maddesiyle manasıyla namaz ikliminde olmasıydı. Osmanlı ulemasından Ebu Said el-Hadimi'nin ve bazı alimlerin yaklaşımları şöyleydi. Huşu'un kökü kalpte, yansıması bedende olan bir halet, bir ahval olarak ifade ediliyordu.
Mümin namaz ikliminde Rabb-u Teala'nın azameti ve celali karşısında tam anlamıyla tevazu anaforuna girerdi. Hiçliğini, yoktan var edildiğini, varlığının devamının kendinden olmadığını, aksine Rabbine muhtaçlığını, yaratan ve yaşatanın Rabbi olduğunu, onun azametini ve celalini derinden derine duyuştu, düşünüştü. Bu hallerle hallenişti. Vücut azalarında tam bir hareketsizlik haliydi. Gözlerini secde noktasına odaklamış gibiydi. Çevresiyle hiçbir bağlantısı yoktu. Çevresinden habersizdi. Namazda dünyevi kaygılara, düşüncelere düşmek namazı bozmazdı ama namazın kemaliyle, namazın huşusuyla uyuşmazdı. Güzelliği gölgelenmiş bir namaz olurdu. Belli ölçülerde güzelliğini kaybetmiş namaz olurdu. Bir sahabi namaz kılıyordu. Derken sakalıyla oynamaya başlamıştı. Peygamber Efendimiz o sahabinin bu halinden hoşlanmamışlardı. Ama namazını iade etmesini de istememişlerdi. Rabbimizin bizden istediği bir şey vardı. Ne yaparsak yapalım, yaptığımız şeyi güzel yapacaktık. Hele bu namaz ise, Rahman-ı Rahim ile vuslat ise, kul bütün varlığını vere vere yapması gerekiyordu. Muhammed Suresinin yirmi dördüncü ayetinde, Kur'an okuyup düşünmezler mi? Yoksa kalpleri üzerinde kilitler mi var buyuruluyordu. Kur'an okunandı. Kur'an hayatın merkezindeydi. Kur'an'ı okuyacaktık ama anlamayı asıl alan bir okuma olacaktı. Anlamını kavramayı temel alan bir okuma olacaktı. Anlamlar dünyasına girecektik. Önce tefsirlerden başlamalıydık. Sonra meallerle devam etmeliydik. Ama bununla yetinmek mümkün değildi. Nice tefsirlere bakmalıydık. Ayetlerin engin anlamlarına pervaz açacaktık. Şunu fark edecektik. Ne meal ne de tefsir yeterli olmuyordu. Kur'an'ın kendi dilini öğrenmek kendini açıkça hissettiriyordu. Kur'an'ın lisanını öğrenme yoluna girecektik. Arapçayı öğrenmeye koyulacaktık. Namazda, kıyamda uzun uzun ayetler okuyacaktık. Anlamlarına nüfuz ederek okuyacaktık. Ama bu ne mealle olabilirdi, ne tefsirle olabilirdi. Okuduğunu anlamakla olurdu. Bunun başka bir yolu yoktu. Müzzemmil suresinin dördüncü ayeti celilesinde, Kur'an'ı tertil üzere oku.
Kur'an'ı tane tane oku buyuruluyordu. Tertil üzere okumamız isteniyordu. Dura dura, her kelimenin telaffuzunun hakkını vere vere, manaları üzerinde dura dura okumamız isteniyordu. İlginçti. Nice salihler gece namazına kalktıklarında bir ayeti defalarca ve defalarca okurlardı. O ayetteki anlam onları bırakmazdı. Onlara yol vermezdi. Onları çepeçevre kuşatırdı. Tabiri caizse bir ayetin etrafında gece boyunca dururlardı. Ayeti bütün varlıklarıyla özümserlerdi. Asıl olan anlamaktı. Değilse ortaya ruhsuz bir hal çıkardı. Kalbin okunanın farkında olmaması dilin hareketini anlamsız kılardı. Araf suresinin iki yüz beşinci ayetinde gafillerden olma buyuruluyordu. Ya uyanıktık ya da uyuyor olabilirdik. Ola ki uyur gezer de olabilirdik. Yer yer uyuyor olduğumuzu ya da uyur gezer olduğumuzu kabul etmek mümkün olabilirdi. Ya ömür boyu uyuyakalmak varsa, bir ömür gaflet anaforunda olmak varsa, işte tehlikenin en büyüğü buydu. Bundan bütün varlığımızla korkmamız gerekiyordu. Bundan kaçmamız gerekiyordu. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.